Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Need For Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need For Speed No Limits videosu sizlerle birlikte bir süre videosu çekmek istiyordum fakat bir süre aksilikler yaşadığım için yapamamıştım. Bu videomuzda sizlerle birlikte Porsche 718 Cayman GT4 Proving Grounds etkinliğinin, pardon Proving Grounds diyorum, XRC etkinliğinin 7. ve final gününü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need For Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı beğeni ve bir kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki videomuzda etkinliğin 5 ve 6. günleri tamamlamıştık. İzlemek isterseniz kanaldan ulaşabilirsiniz. Şöyle yükseltmelerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirip çünkü ivmeye özellikle fazlasıyla ihtiyacımız var. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen 7. güne başlayalım. Hadi bakalım, let's go. Zaten herhangi bir diyalog vesaire falan yok. Zaten genellikle aynı muhabbetten döndüğü için çok da bir önemi yok. Tekerlek ile nitro kitlerini veriyor oyun bize. Aynı şu anki oynadığımız Jaguar etkinliğinde olduğu gibi. O zaman başlayalım. Hani daha önce bunların diyaloglarını gördüğümüz için direkt diyaloğa sokmadı bizi oyun. Öyle bir durum var. Çift zaten birazcık böyle aşağılayıcı konuşuyordu bu sefer. Ben de dahil olacağım falan diyor. Sonunda final günü vesaire falan diyor. Buraya kadar gelmene bile şaşırdım vesaire diyordu. Yani diyaloğun özeti buydu. Öyle söyleyeyim size. Sen nitroya basacağım ama bu arada sanki çok da... Ha iyi, tamam peki. Nitroya basacağını tahmin etmiyordum hemen. Peki kazanabilecek miyiz yarışı? Tamam, kazanmayı başardık, güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, güzel. İlk yarışı kazanmayı başardık. Bir anlık gerilmedim değil. Ne yalan söyleyeyim. 3K burada para kazandık. Yani genel olarak çok iyi durumda değiliz. Bu etkinlikte uyuyakaldığım için de zaten biraz geç başlıyoruz etkinliğe ama en azından neredeyse 2 saatlik bir avantajımız var. Bu da 2 bilete tekabül ediyor. Avantaj avantajdır tabii ki. Şimdi kaldığımız yere ikinci yarıştan devam ediyoruz. Ha tabii bu sefer şöyle bir durum da var. Hem motor hem de turbo kitlerimiz de var ekstradan. Evet, bu açıdan yana mesela ekstra bir fırsatımız var. İki tarafa da yatırım yaparak PR duvarlarını daha hızlı açmaya fokuslanabiliriz. Bu da etkinliği daha rahat tamamlayabilmemiz için bizim için bir fırsat tabii ki. Çok fazla yarış kaybettim bu etkinlikte ben yine. Kaybetmeseydim daha erken başlanabilirdi. Daha iyi durumda olunabilirdi. Ama canımız sağ olsun tabii ki. Yapacak bir şey var mı günün sonunda? Yok.
Yani yapacak bir şey yok. Olsun da. Canlar sağ olsun diyerekten. Biz sakin sakin gidiyoruz. Hatta şöyle makas ata ata gidelim ki ekstradan cebimize para girsin. Ve bu yarışta kazanmayı başardık. Tamam, 3.5K para geldi, gayet iyi. 25K'da paraya ulaştık bu sayede. Güzel. İyi gidiyoruz şu anda. Yarış kaybetmediğimiz sürece zaten herhangi bir problem olmayacak. Bir avantajımız olacak yani. Evet, 3. yarış. Tam yarışta çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten zamana karşı bir yarış olduğu için çünkü. Güzel. Şöyle makaslarımızı atalım. Çünkü paraya çok ihtiyacımız var. Daha bayağı fazla para ihtiyacımız var. Nitro'ya da bastık. Güzel bir hızla çıktık bir anlık. Azami hızımız da 336 şu anda. İyi bir azami hız diyebiliriz böyle bir araç için. Sadece ivmeyi biraz daha arttırmamız gerekiyor. Yoksa sorun yaşayabiliriz çünkü. Drafting vesaire yaparken özellikle. Evet, 2K yakında buradan para geldi. 27K paramız oldu. 3 biletimiz kaldı. Biletlerin yarısını harcadık. Dördüncü yarış ve ilk tekrardan oynanabilir yarışımız olacak bu. Onda bilgisini vermiş olalım. Evet. Dördüncü yarıştan devam. Mükemmel başlangıcımızı da yaptık. Şöyle direkt drafting menziline girelim. Çok verimli bir yarış değil bu arada. Yani çok da uzun bir yarış sayılmaz. Ama malum 7. günün tekrardan oynanabilir yarışlarından biri olduğu için her halükarda değerlendireceğimiz bir avantajımız olacak bu yarış. Aman abi, biraz fazla yavaşladık. Biraz fazla yavaşladık. Yani bu yarışın aynısını da zaten yapmıştık önceden. Ama bunun dubasız versiyonunu dubalı versiyonunu yapmıştık. Tabi yarış bir tık daha uzun bile olabilir. Ve kazanmayı da başardık. Güzel. Biz bu yarışı daha iyi oynarız. Daha az para veriyor ama drafting yapamadık bir süre. İvmeyi biraz daha arttırdığımız anda sorun kalmayacak. 5. yarış. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şu anlık herhangi bir problemimiz bulunmamakta. Devam. Güzel. Mükemmel başlangıcımızı da yaptık. Çok uzun bir yarış da değil zaten. Vites atsın. Tamam. Bastık direkt nitroya. Direkt nitroya bastık. Şöyle hemen makaslarımızı da bir atalım. Drift attıktan sonra bir kez daha nitroya basacağız hatta. Şöyle direkt hızlı bir şekilde. Güzel.
Gayet güzel. Ve nitroya bir kez daha basmamızla birlikte 3 saniye yakın bir süre kala yarışı tamamlamayı başarıyoruz. Direkt geçiyorum, zaten çok bir şey vermeyeceğini biliyoruz. Evet, bu yarışta kazanırsak bizim için bayağı tatlı olacak. Çünkü dediğim gibi yaklaşık 2 biletlik bir avantajdan bahsediyoruz. Boru değil. Ama PR duvarı meselesi biraz can sıkıcı bir durumda. O yüzden zaten tekrar bir yarışlara yumulacağız ya. Hatta bayağı bir yumulacağız. Yani 6 bilet yeterli olacak mı acaba? Buradaki tekrardan oynayabilir yarışlardan verim almaya yetecek mi bilmiyorum. Yani umarım yeter tabii ki de. Çok yeterli olmayabilir gibi geliyor. Biraz şanslı olmamız gerekiyor. Yani azami hızdan yürüyeceğiz. Oyunun bize parçaları direkt atması lazım. Aksi takdirde biraz daha burada takılacağız çünkü. Ya abicim, oyun ne yapmaya çalışıyorsun ya? Kendi kendine böyle aracı sağa falan yönlendiriyor ya. Alakasız ama tamamen alakasız. Ha, yine yarışı kazanıyoruz da sıkıntı yani bu tarz şeyler. Neyse, 2.5K para almamızla beraber, bu yarışta kazanmamızla beraber tekerlek parçası da alıyor ve biletlerimizi de bitirmiş oluyoruz. Evet, totalde 12 PR bu arada. Biraz fazla yüksek bir PR sayısı. Yani dediğim gibi azami hızdan bizim fokuslanmamız, yürümemiz gerekiyor. Eko'da da bayağı bir eksiğimiz var. Nitro'da da eksiğimiz bayağı var. Her şeyde kısacası bayağı bir eksiğimiz var ya. Yani turbo birer tane şu anlık. Motorda bir tane beyaz gerekiyor. Yeşil motordan da bir tane var zaten. Ben burada bir aratacağım ya. Çünkü bizim acilinden eksiklerimizi bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Azami hız gördüğüm gibi de atlamam gerekiyor. Transmisyon da almayacağım. Tekerlek lazım bize çünkü. Onu da aldık. Hatta bir tane de beyaz alalım. Tamam. Sonrasında yükseltmelerimize devam edelim ufaktan. Transmisyon kiti gelirse bu arada alırım ya. Sırf epiklemek için. Lazım yani. Yatırım yapılır. Evet, şu anlık 662 PR'ımız var. Videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Yani muhtemelen gece saatlerine falan gelecek. O saatlerde etkinliğimize devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda totalde 8 PR'e ihtiyacımız var. Ve bir tane yeşil turbo parçasına ihtiyacımız var. Turbo bulabilseydik bizim işimiz çok daha rahat ve kolay olacaktı fakat bulamadık. Ama motorda en azından biraz yürüyeceğiz. Motorda yürüyeceğiz hocam. Kitimiz falan da var ya çünkü 666, 667 PR'e ulaştık şu anda. Eko'da bir tane basıyoruz. 668 ve ardından da Nitro'yu da yıldızlıyoruz bu arada.
669 PR. Belki PR duvarını yine de aşabiliriz ya. İhtimal var çünkü. Bir tane de beyaz nitro bastık. Şu yarışı kazanıp yapacağımız yükseltme işimize yarayacak mı? Yarayacak bu arada. Belki o şekilde PR duvarını aşabiliriz. Hadi bakalım. Şansımızı bir deneyelim. Evet, 7. yarıştan devam ediyoruz. Ulan var ya, bir tane turbo parçası bulsaydım her şey çok çok daha kolay olacaktı bizim için. Ama canlar sağ olsun, tabii ki yapacak bir şey yok. Mükemmel başlangıcımızı yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dediğim gibi. Şöyle biz çok da şey yapmayalım abi. Agresif takılmayalım. Biz direkt yavaş yavaş rakipleri yakalayacak şekilde Nitro'ya da basalım, hatta erkenden basmış olalım. Zaten nitro biriktirmek için bir fırsatımız olacak. Ondan yana herhangi bir problemimiz olmayacak. Şöyle drift'e kayalım. Duvar hizasında kalalım mümkün mertebe. Zaten rakipler yine nitro bastıkları için bizim açımızdan herhangi bir problem olmayacak. Yani problem çıkartamazlar. Şöyle bir drift yapalım. Zaten gördüğünüz gibi rakiplerimizi rahat bir şekilde takip ediyoruz bu sayede. Şöyle hatta biraz daha drift yapalım. Bir yandan da drafting, bir yandan da duvara sürtüyoruz. Ki bu sayede drafting menzilinde kalıyoruz. Şimdi nitroya basalım. Zaten yarışın bitmesine az kaldı. O yüzden çok da riske atmayalım durumu. Evet, başarılı bir şekilde bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Eğer ki yeterince iyi para geldiyse bu arada reklam izlerim ben burada. Ki geldi de 10.5K para kazanacağız bu yarıştan. O yüzden reklam izleyeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, 10.5K para kazanmış bir şekilde videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ilk PR duvarını aşmayı başarabilecek miyiz bu yapacağımız yükseltmeyle beraber? Özellikle zaten özellikle Nitro'da çok büyük eksikliklerimiz var. Şöyle basalım bakalım. Evet, PR duvarını aşmayı an itibariyle başardık. Hatta şuradan Eku'da alalım ekstra çünkü yıldızlamaya ihtiyacımız var. Hani PR olsun. Tamamen ve tamamen PR olsun. Bir istatistik artışı olsun. PR artması önemli değil. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz etkinliğimize. En azından PR duvarını açtık. Bu bizim için kritik çünkü daha vaktimiz var. Zamandan yana şu anlık bir sıkıntımız yok yani. Bol bol tekrardan oynanabilir yarış yapacak vaktimiz olacak zaten. Bu arada bayağı kısa bir yarışta devam ediyoruz şu anda. O yüzden ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle makasları ata ata gidelim. Zaten nitro bittiğinde bu arada yarışın neredeyse sonlarında olacağız. O yüzden riske atmıyorum hiçbir şekilde. Sonra yarışı kaybederiz falan, hiç gerek yok. Zaten çok fazla yarışı kaybettim ben bu etkinlikte. Aynı durumları yaşamak istemiyorum. Yarışı kazandık.
Yine de her şeye rağmen 2K para kastık. 10.5K paramız oldu. Çok da fazla paramız yok zaten. Zaten bu etkinlik içerisinde hiçbir zaman çok da iyi bir durumda olmadım. Ama bir artımız var. O artı da tabii ki ekstra kitlerimizin olması. Eğer ki motorda upgrade yapabilirsek, daha doğrusu turboda, özür diliyorum. Çok çok daha iyi olacak bizim için. Zaten o eksikleri toparlayacağım. Eksikleri toparlamamızla birlikte ekstradan bize bir PR artışı sağlayacak upgrade'lerimiz. Hem etkinliği tamamladığımızda da bedavadan epiklemiş olacağız. Hem de biraz daha az uğraşarak etkinliği bitirme fırsatımız var bu sayede. Niye bu arada inadına sürttüyse araç. Arada bu olay yaşanıyor ve yaşandıkça canımız sıkıyor. Neyse, dikkatli olduğumuz sürece çok da problem yok. Hatta yarışı da rahat bir şekilde kazanmayı başarıyoruz. Güzel, gayet güzel. Tamam, burada reklam izlemeye tabii ki de gerek yok. Biletlerimizin yarısını da harcadık bu arada. Hem de yarışları kazanarak 10. yarışa geldik şimdi. Buradan da yeşil transmisyon alacağız. Evet, 10. yarış, devam ediyoruz. Tam gaz devam ki. Evet, hadi bakalım. Mükemmel başlangıç yaptık yine. Öyle çok da uzun bir zamana karşı yarış olmayacak zaten. Vitesle beraber nitroya bastık. Azami hıza doğru hızlı bir şekilde, mümkün mertebe hızlı bir şekilde çıkmaya çalışıyoruz. Azami hızımız da zaten şu anda 338-339 bandında. Ya fena bir azami hız değil. Yani yarışları rahat bir şekilde götürmemize yetecek kadar hız sağlıyor bize. İvmeyi de arttırdık zaten biraz. Ondan dolayı pek de bir sıkıntı çekeceğimize inanmıyorum. Şöyle nitroya basmamızla birlikte. Hatta biraz geç bile bastım. Ama yine de gayet güzel bir süreyle yarışı tamamlamayı başardık. Yani neredeyse 4,5 saniye. Gayet iyi bir süre. Evet, devam. 11. yarış. Bu fazlasıyla önemli. Çünkü tekerlek kiti alacağız. Tekerlek kiti alacağımızdan ötürü de fazlasıyla önemli. Eğer ki maddi durumumuz da biraz olursa zaten Epic 5 yıldız yapmaya çalışacağız. İvme çok önemli çünkü. Yani sonuçta Nitro'dan daha fazla PR sağlıyor anlık. O yüzden de önemli hani. Evet, rakipler Nitro'ya basıyorlar yavaş yavaş. Sen de basacak mı? Tamam, bastım. O zaman biz de Nitro kullanalım. Yavaştan ön saplara doğru kaymamız gerekiyor çünkü. İkinci olan da Nitro'ya bastım. O zaman biz de şöyle bir itekleyelim. Madem öyle. Çünkü birinci bir daha Nitro'ya basacak muhtemelen.
Aynen, bastı nitroya. O zaman artık kendisinin peşinden gidebiliriz. Yani drafting yapabiliriz arkasından. Zaten yarışın bitmesine hala birazcık daha var. Daha da nitroya basmayacak rakip. Bu sayede drafting'de kalabiliyoruz. Şöyle bir kez daha nitroya basmamızla birlikte bu yarışı da rahat bir şekilde kazanmaya başarıyoruz. Hem de gayet uzun bir yarıştı. Gayet de verim aldık. Burada da reklam izleyeceğim çünkü neredeyse 10K para veriyor. Reklam izleyeceğim. Kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Geriye sadece ve sadece bir bilet kaldı. Sonrasında yükseltmelerimizi gerçekleştiriyor olacağız. Ve şimdi buradan yeşil eku parçası alacağız. Yani an itibariyle artık Eku bizim için o kadar önemli değil. Çünkü oyun bize Nitro kiti vereceğinden ötürü. Hatta Jaguar'la karıştırdım. Orada ben Nitro kiti alacağımı sanarak 10K para harcamıştım. <laughs> Lakin <laughs> oyun bize orada Eku kiti verecekmiş. Öyle can sıkıcı bir durum oldu. Ha, önemli mi? Çok da önemli sayılmaz. Zaten daha vaktimiz var o etkinlikte de. Yani bu etkinliğe kıyasla birazcık daha az ama yani gayet vaktimiz var şu anda. Evet, biraz dubalara çarptık ama yine de yarışı başarılı bir şekilde kazanmayı başarıyoruz. Ve bu sayede bütün biletlerimizi yarışları kazanmış bir şekilde kullanmış olduk. Evet, 24.5K paramız oldu totalde. Güzel, gayet iyi. Şimdi yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz. Burada oyun bize yeşil motor veriyormuş bu arada. Onu da öğrenmiş olduk. 671. Burada tamamen ve tamamen yeşil nitro ihtiyacımız var. Tekerlek kitini bastık. 672. Evet, burada baya baya hayvan gibi bizim tekerlek parçası toplamamız gerekiyor. Özellikle de beyaz. Çünkü burada oyun bize yeşil tekerlek verecek zaten. Yani bizim iki tane daha yeşile ihtiyacımız var. Hop, birinci beyazı bulduk. Ama tabii daha baya baya bulmamız gerekiyor. Yolumuz epeyce bir uzun yani kısacası. Evet sevgili dostlar, yavaştan ben videoyu sonlandırayım. Hatta o beyaz turboyu da bir alayım ben. İhtiyacım olacak çünkü. Biraz tekrar önemli yarışlara gömüleceğim. Şöyle hatta upgrade'i de yapayım. Sevgili dostlar, sonlandırıyorum videoyu. Kaldığımız yerden tam gaz. Etkinlik bitmesine yakın bir zaman kadar tam gaz devam edecek ve inşallah etkinliği gold harcamadan bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde Porsche etkinliğimize devam ediyoruz. Etkinlik bitmesi yaklaşık olarak yarım saat var. Paramız pek fazla yok çünkü bayağı bir aratma vesaire falan yaptım. Şimdi yükseltmeleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. O yüzden hemen turboyu hızlı bir şekilde bastım. 1400 buradan istiyor. Biz tekerleğe basacağız daha çok.
Çünkü acilinden bizim ivmeyi arttırmamız gerekiyor. Ama onda da sınırlı yükseltme yapabildik şu anda. Çünkü acilinden paraya ihtiyacımız var. İnşallah para bulabiliriz. Çünkü sonrasında PR duvarını açmaya çalışıyor olacağız. İnşallah açabiliriz. Çünkü 8 PR yapmamız gerekiyor totalde. 8 PR da biraz yüksek bir sayı. Ama yükseltmelerime güveniyorum genel olarak. Umarım gerçekten de güvendiğim gibi olur ve etkinliği tamamlarız. Çünkü Porsche etkinliğinin boşa gitmesini istemiyorum hiçbir şekilde. Hatta birazcık daha vaktim olsaydı eğer ki önce Jaguar etkinliğini bitirirdim. Orada bilet daha beklemem gerekiyordu çünkü. Sonrasında da bu etkinliği bitirmeye çalışıyor olurdum. Fakat öyle bir durum söz konusu olamadı. Çünkü Porsche etkinliğinde, yani bu etkinlikte zamanımız epeyce bir kısıtlı olduğundan şu anda önce buraya odaklanmam gerekiyordu. Şöyle draftingimizi birazcık daha yaptıktan sonra. Hayır, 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 hayır. Yapma, ne olur yapma. Ya hayır ama ya. Ya hayır ama ya. Bu çok kötü oldu. Bu fazlasıyla kötü oldu. Neyse, yarışı kazanalım, kaldığımız yerden yine devam ederiz. Evet, yarışı kazanmayı başardık. Kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Maalesef yarışı kaybettiğimiz için bizim mecbur gold basmamız gerekecek. Evet, böyle iğrenç bir durum yaşandı maalesef. İlla bir sıkıntı olacak aslında, gold basmak zorunda değiliz. Çünkü 18 dakika sonra bilet daha gelecek ya. Neyse, onu görmem bayağı iyi oldu ama gold basma ihtimalimiz var mı? Evet var maalesef. Şöyle bir turboyu bir basalım. Yıldızlayalım kendisini. Ardından da kalan yükseltmeleri de gerçekleştirelim. 676, 77, 678 ve 679 PR'a ulaşmayı başardık şu anda. 3 PR'a daha ihtiyacımız var. Sadece ve sadece 3 PR'a daha ihtiyacımız var. Bakalım paramız yetecek mi? Şu anda para aşırı derecede kritik bir durum. Aşırı derecede kritik şu anda para. İnşallah dediğim gibi yeterli olur. Ama var ya, gold basmam gerektiğinden o kadar emindim ki. Yani eğer yarışı kaybetmeseydik aslında ekstra bilet daha bekleyip beyaz motor parçası kasmaya çalışabilirdik. Çünkü beyaz motor parçasından da şey geleceği için yükseltme artı motorda aynı zamanda epikleme imkanımız olacaktı. Ama maalesef beyaz motoru o şekilde kullanamayacağız. Yarışı kaybettiğimiz için bahtsızlık, şanssızlık, talihsizlik. Yani yapacak çok da fazla bir şey yok. Canlar sağ olsun. Bu arada bu yarışta çok rahat bir şekilde kazanmayı başardık. Geriye sadece PR duvarı öncesi bir yarış kaldı. 2200'de para geldi. Nitro kiti aldık aynı zamanda. O kitle de beraber yükseltme falan yapacağız zaten. Hani belki oradan da bir PR falan gelir. Öyle bir şekilde yırtabiliriz. Şimdi 15. yarış.
PR duvarını açarsak gold harcamaya gerek kalmadan etkinliği bitirebileceğiz. Sadece motordan taviz vermem gerekecek. Yani gönül ister de taviz vermek zorunda kalmayalım ama yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok yani. Yani birazcık daha dikkatli olsaydık ya da bir iki yükseltme daha yapsaydık hiç şey yapmaya gerek kalmayacaktı hani. Yarışı kaybetmek gibi durum söz konusu olmayacaktı. Ama dediğim gibi canlar sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle biraz dikkatli gidelim de. Çünkü yarışın bitme ihtimali var. Şöyle drift yapalım. Riske atmayalım. Riske atmamız halinde tehlikeye girebiliriz çünkü. Evet, yarışı kazanmayı başardık yine. Neyse ki. Ama öyle çok da fazla para kasmak gibi imkanımız olmadı. Hani buradan biraz daha para kasıp da birazcık daha iyi bir duruma gelmeyi istiyordum açıkçası. Neyse, 682 PR gerekiyor demiştik. Öncelikle şu turboyu bir aradan kesinlikle çıkarmak zorundayız. Kesinlikle aradan çıkarmak zorundayız. Evet, 2 PR gerekiyor demiştik. O zaman tekerleği de şöyle basalım. Tamam, PR duvarını her şekilde açtık ama altın harcamamız gerekecek gibi duruyor. 682 PR. Aslında yeşil motor satabiliriz. Ki bu bizim tek çıkış yolumuz. Aksi takdirde çünkü <clears throat> bizim şu anda gold harcamamız gerekecek. Yani bu arada tekerleği ekstra şey yapmak çok önemli. O yüzden bastık abi. Bastık. Yani gold'u harcadık. Yapacak hiçbir şey yok. Bir de son olarak buradan da şöyle bir durum var ama yeşil nitromuz olmadığı için zaten epikleme şansımız yok. Peki o zaman böyle kalalım. Zaten PR duvarını tam açtık şu anda. Ve 14,5 dakika sonra da etkinliği bitirebiliyoruz. Saat de şu anda zaten tam 15.25. O zaman videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden ekstra bilet daha geldikten sonra 16. ve son yarışla beraber etkinliğimizi inşallah bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden <clears throat> tekrardan videomuza devam ediyoruz ve son boss olarak Chip'le mücadele etmek, karşılaşmak üzere son yarışa geçiyoruz. Evet. Evet, mücadeleci geldi. Umarım kendini hazırlamışsındır vesaire falan. Çünkü o araba benim olacak falan diyor. İyi şanslar ve en iyi XRC yarışçısı kazansın diyor. O zaman hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, zaten kendisi bizimle aynı arabayı kullanıyor. Senin arabanı da alacağım diyor kazanarak diyor kısacası.
Yani o kadar mücadele etmişiz. Kolay kolay salacağım mı düşünüyorsun gerçekten? <laughs> Bu kadar basit olacağını mı düşünüyorsun? Çünkü öyle olmayacak. Çünkü öyle olmayacak. Yani bu mücadele çoktan bitti yani daha şimdiden. Daha farkı da bayağı battık daha şimdiden. Yani istesek drafting falan da yaparız ama zaten son yarış olduğu için hani zerre kasmaya gerek yok. Ve hala 100 metre fark var. Nitro da doldu. O zaman Nitro'ya bastık. Arada makas falan da atıyoruz ekstradan. 3-5 dakika fazla gelmesi için hani. O yüzden çok da şey değil. Önemli değil. Şöyle Nitro'ya bir kez daha basalım. Bayağı uzun bir yarış bu arada. Bayağı bayağı uzun bir yarış. Şimdi drafting yapsak hayvan gibi para kasarız ama çok da bir önemi olmadığı için, dediğim gibi son yarış olduğu için zaten gerek yok. Ama eğer böyle bir yarış olsaydı kesinlikle ve kesinlikle ikiye katlamak için elimden geleni yapardım. Olabilecek en yüksek miktar parayı kazanmaya çalışırdım. Hani makas atabileceğimiz araçlar da var dediğim gibi. Bunların olması da fazlasıyla büyük bir artı. Evet, bu yarışta kazanmayı başararak an itibariyle bu Porsche'da bizlerle beraber olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Evet, yenilgi. Yani nasıl bir his olduğunu tahmin etmişim. Yani bundan daha iyisi olduğumu düşünmüştüm. Ama sen bunu kanıtladın falan diyor. Yani hala öğrenecek bir şeylerimin olduğunu bana kanıtladın diyor. Tebrikler diyor. Yani XRC organizasyon olarak seninle gurur duyuyoruz vesaire falan diyor. Ve an itibariyle etkinliği tamamlamayı başarmış olduk bu sayede. Evet, seri tamamlandı. 60 altında buradan geliyor. Ve nihayet yeni bir arabayı Porsche'da açmış olduk. Evet. Tık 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 tak. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, iyi bir rakip olduğunu kanıtladın vesaire falan diyor. Söz verdiğin gibi Porsche 718 Cayman GT4 artık senin diyor. Ha, ben de eğitimime devam etmeliyim falan diyor. Gelecek mücadele için falan diyor. Evet, ekstradan tekerlek ve turboyu da epiklemiş bir şekilde etkinliği tamamlıyoruz. Gönül isterdi nitroyu falan da basabilelim ama yapacak bir şey yok. Evet, an itibariyle yeni aracımız bizlerle beraber olacak şimdi. Arabanın kilidini de hemen bir açalım. Şöyle hemen hızlısından. Evet, yeni Porsche 718 Cayman GT4 artık bizlerle beraber. Yani tam olarak bizlerle beraber desek daha doğru olur. Zaten arabayı daha önce açmıştık ama upgrade edememiştik. Etkinliği tamamlayamadığımız için. Ama artık arabayı da 5. yıldıza upgrade etmiş olduk. 10 çizim sonra hatta arabayı ekstradan 6. yıldıza basabileceğiz. Hatta şöyle ekstradan parçaları falan da satacak, dönüşme parası kazanacak şekilde de yenileyelim. Bir yandan da videoyu yavaştan sonlandırabiliriz artık. Evet sevgili arkadaşlar, bu video benden bu kadar. Sıradaki videomuz arkadaşlar Jaguar etkinliğinin final videosunu zaten bitiriyor olacağım. Onunla bir ikisini vermiş olmamla birlikte artık dediğim gibi yavaştan videoyu bitireyim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Nitro'yu da aynı zamanda bir hızlısından şey yapalım. Evet sevgili dostlar, tekrar tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.